Dikkat diyelim. Piyasada merdiven altı diye tabir edilen ve bir lira karşılığında satılan çiğ köftelere karşı uzmanlar uyarıyor. Eğer yediğiniz köftede bol baharat varsa bu köftenin ömrünü uzatmak için kullanılan kimyasalı örtmeye çalıştıkları anlamına geliyor. Bu kimyasallarsa özellikle hamile kadınlarda düşüğe, çocuklarda ise felce yol açabiliyor.
Çiğ köfte yemeden önce iki kez düşünün. Çünkü her yerde gelişigüzel satılmaya başlanan çiğ köftede gözle görmediğimiz hileler olabilir. Uzmanlar da böyle söylüyor. Piyasada merdiven altı olarak tabir edilen ve bir liraya satılan çiğ köftelere karşı uyarıyor.
bir liraya çiğ köfte görüyoruz. Bir buçuk liraya çiğ köfte görüyoruz. Bunun her şeyden önce çiğ köftenin aslına uygun olmadığını, içine katılan ham maddelere, katılması gereken ham maddelere uygun olmadığını biliyoruz.
Peki çiğ köftede ne gibi hileler yapılıyor?
Bulgurun biliyorsunuz su kaldırma kapasitesi çok yüksek, çok rahat suyu içinde barındırabiliyor. Yüksek oranda içme suyu bile değil, terkos suyunu bulguru şişirme maksatlı kullanarak insanlara su satıyorlar. İçine kimyasal katkı maddeleri, özellikle koruyucular veyahut da aroma arttırıcılar koyarak da o lezzeti yakalamaya çalışıyorlar ve ömrünü uzatmaya çalışıyorlar ama çok sağlıksız olduğunu, halk sağlığını çok önemli ölçüde tehdit ettiğini biliyor.
Gözle görülmeyen bu hileleri anlamanın birkaç püf noktası var.
E, Kokusuna dikkat etsinler çünkü e, çok yoğun olarak baharat içeren e, çiğ köftelerde çeşitli e, katkı maddelerinin e, kendi kokularına gölgelemek amaçlı e, kullanabiliyorlar. Buna dikkat etsinler. Ee, onun haricinde de damağa yapışması çok önemli. Bir çiğ köfte damağa yapışıyorsa e, mutlaka içinde e, su veyahut da patates olma ihtimali yüksek.
Köftenin ömrünü uzatmak için kullanılan kimyasallarsa zehir saçıyor.
İçine e, konulan katkı maddeleri, koruyucular, e, aroma arttırıcılar, M S G, bunlar özellikle gebelerde düşük riskini arttırdığını biliyoruz. E, çocuklarda çocuk felci ile sonuçlandığını biliyoruz.